Ve suç ortağım da geldi. <laughs>
Biraz
Çok beğendim.
Günaydın. <laughs> Yine suyumla ben karşınızdayız. Çünkü ben bol bol su içmeden asla güne başlayamıyorum. Şöyle aslında yeni uyanmadım. Uyanalı bayağı oldu. Kalktım, evi süpürdüm, maske yaptım, duşa girdim. O yüzden böyle saçım başım dağınık, kamerayı açtım. <laughs> Şimdi böyle kahvaltı yapacağım. Dolap kargolarını hazırlayacağım. Sonra dışarı çıkacağım. Çok uzun zamandır istediğim bir şey yaptırmaya geçeceğim. Ne zamandır da vlog çekmiyordum diye. O zaman dedim ki bugünü birlikte geçirelim. Tragus'umu deldirmek istiyorum çok uzun zamandır ama böyle fırsat bulamıyordum bu pandemiden dolayı. Şimdi onu deldirmeye gideceğim bugün. Birlikte orada zaman geçiririz diye düşündüm ve kamerayı açtım. Umarım keyifli bir gün olur. Görüşürüz.
Aslında çok garip şeyler yiyen biri değilim. Geleneksel beslenmeyi seviyorum. Daha önce de söylemiştim. Of, çok güzel açıldı bu arada. Ama sabah kahvaltılarında eğer tek başımaysam böyle kahvaltı sofrası kurmak yerine böyle daha çok ekmek üzeri bir şeyler yiyorum. Dünden kalan pancarlı böyle ekmek üzerine sürerek yediğim meze mi diyeyim artık, öğün mü diyeyim, o vardı. Onu bir tane ekmeğin üzerine sürdüm. Şimdi de avokado yapacağım. Genelde sabahları yiyebiliyorsam güzel yemeği, güzel beslenmeyi tercih ediyorum. Bu arada böyle az az sık sık yiyenlerdenim ama sabah kahvaltılarında bu aralar özellikle bayağı çok yiyenlerdenim. Bu bir. İkincisi, her zaman söylüyorum, şu sallama çaylar yerine direkt bu kendi demleme aparatıyla aktardan aldığım çaylarımı demliyorum. Bu sayede yine dediğim gibi atık çıkarmamış oluyorum. Üçüncü olarak da bir fikir vermek olursa sizlere. Ben genelde hep böyle wrapleri kullandığımı söylüyordum ama bende bu silikon kapaklardan da var. Bazen kaselerin üzerine, bazen de bu şekilde işte yarım kalan limon, soğan gibi onlar varsa onların üzerine kapatıyorum. Bu da bir alternatif olsun size. Ay, ben birazcık kahvaltımı yaparken konuşalım istedim. Oh, suyumu unuttum. Bir dakika geliyorum. Çok da uzağa gitmedim aslında. Ev minicik. <laughs> Biraz sizle konuşalım, hem daha da çok tanışmış oluruz diye düşündüm. Şimdi ben çok sakar bir insanım. Instagram'da bunu olabildiğince dile getiriyorum ama yani az önce sakarlığımın yine üst noktalarından biri yaşandı. Dün akşam yaşandı. Bugün de devam ediyor. Ben bir yeni halı almıştım buraya. Hatta geri dönüştürülmüş pamuktan. Çünkü buradaki halı maalesef ki hem biraz deforme olmuştu. Böyle tüyleri parçalanıyordu. Hem de saçları çok fazla topluyordu. Temizlenmesi çok zordu. Neyse. <laughs> Bunları bilmenize de gerek yok. Ben buraya bir halı aldım. Sonrasında halı açık renk olduğu için dedim ki Sıla üzerine bir şey dökmemen lazım. Ve dün üzerine direkt pancar döküldü. Sonra ben onu silmeye çalıştım. O biraz böyle jüt yapılı bir halı olduğundan dolayı maalesef ki leke kaldı. Ve hemen makineye attım bugün. Ama evde şu an halı yok.
<laughs> Böyle ortalık bomboş duruyor. Yani dakika bir gol bir oldu. Böyle. Umarım sakarlıklarımı videolarda böyle bol bol görmezsiniz. Çünkü başta kendime sonra ortamdaki <laughs> eşyalara biraz fazla zarar veriyorum. Ama başkalarına zararım yok en azından. Bu arada az önce anlattıklarım aslında mutfakta birazcık plastik atığından kaçmanın yolları olarak görebiliriz. Mesela o silikon kapaklar sayesinde ya da işte bal mumu keseler ya da bal mumu kumaşlar sayesinde elimizden geldiğince streç film kullanımını azaltabiliriz. Ayrıca şöyle de bir durum var. Mesela saklama kapları zaten birçoğumuz bol bol kullanıyoruz. Bence buzdolabı poşetine de çok fazla ihtiyacımız olmuyor bu sayede. Dediğim gibi çay demleme aparatıyla da sallama poşet çaylardan kurtulmuş oluyoruz. Daha doğrusu kurtulmak demeyelim de hani onları kullanmamış oluyoruz diye. Bu arada pancar tarifime bayılıyorum. Sürekli soruyorsunuz o ne diye. Pancarı haşlıyorum, rendeliyorum. İçerisine daha kremsi bir peynir koyuyorum. Birazcık ceviz, çok az tuz. Sonrasında hop ekmeğe sür, götür. Ben aslında böyle yemeğine dikkat eden bir insan olarak şöyle değilim. İşte bunu yemeyeceğim, bu bana kilo aldır. Asla öyle değilim. Canım ne istiyorsa onu yiyorum. Ve böyle genelde beslenme düzenim yiyebildiğim şekilde diyeyim. Az az ve sık sık. Böyle tek oturuşta karnımı çok şişirecek şekilde yemiyorum. Sürekli elimde bir atıştırmalık bir şey oluyor. Bir de bol bol su içiyorum. Hani bana soruyorsunuz ya ne yiyip ne içiyorsun diye. Aslında genelde birçoğumuzun tükettiği besinleri tüketiyorum ama sanırım bu az az sık sık yeme aralığım ve su içme aynı zamanda da genetik durumdan dolayı bu şekilde zayıf olabiliyorum. Böyle ekstra yaptığım, uyguladığım bir diyet, bir beslenme düzeni yok. Bana böyle deyince kızmayın ama. <laughs> Şimdi dolap kargolarını yapacağım. Birlikte hazırlayalım istedim. Belki size de fikir olur diye. Ben dolap kargolarında kıyafetlerimi gönderebilmek için plastiksiz bir şekilde şu şekilde kraft kağıtlar satın almıştım. Ve bunlarla sizlere kargoları gönderiyorum. Çünkü şöyle bir şey düşünüyorum açıkçası. Kendimizi mutlu ederken neden doğaya zarar verelim ki? Sonrasında dolap hesabıma birkaç tane böyle kırılabilir ev eşyası ekledim. Onları da gönderebilmek adına, kırılmadan gönderebilmek adına şu delikli kağıt ambalajları kullanıyorum. Bunlar ne derseniz o plastik patpatların yerine geçen ve işte kırılabilir bir ürününüzü kırılmadan gönderebilmek adına ve hem de plastiksiz kargo yapabilmek adına kullanılan bir ürün. Bunları satın almadım ama sizin böyle bir küçük işletmeniz varsa ve ihtiyaç duyuyorsunuz, Urban Aromatherapy'nin sayfasında büyük bir şekilde bunlar satılıyor. Bir diğer kullanılabilecek şey ise plastiksiz kırılmadan <laughs> gönderebilmek için kargolarınızı şu oluklu mukavvalar. Bunları da böyle katlayıp boşlukları dolduracak şekilde kullanabilirsiniz ya da direkt sarabilirsiniz. Bir de işte kağıt bant kullanıyorum. Bu kadar. Bu şekilde sizlere ürünleri plastiksiz şekilde kargolayabiliyorum. Çözüm bulamadığım tek bir şey var. O da çok küçük olduğunda ürün maalesef ki kargolar kabul etmiyorlar. Şey diyorlar işte kaybolabilir, sorun yaşamak istemiyoruz. O nedenle maalesef ki onları plastik ambalaja sarmamız gerekiyor. Sarmak zorunda kalıyorum yani.
Ben çıkarken durum bilgilendirmesi asla yapamadım. Çünkü inanılmaz yağmur yağıyordu ve benim elimde eşyalar vardı. Hazal'a bırakmam gereken. Şimdi onları Hazal'a bıraktım ve Özge'nin yanına geçiyorum. Biraz böyle dedim ki kamerayı aç, aç artık Sıla, acemilik geçti yani, unutup durma <laughs> kamerayı. Öyle şimdi metroyla Özge'nin yanına gideceğim. Sonra kulak deldireceğiz. Gerçekten minik bir isyanım var. Elimde eşyalar olunca şemsiye açamayıp sadece kapşonumu taktım. Ve çıkarken saçlarımı yapmıştım oysa ki. Ama sadece Hazal'a gelene kadar ki otobüse de bindim yani. Tekrar düz saçlı bir kız oldum. <laughs>
Özgelerin kafeye geldim. Beni bu vlogda birazcık dağınık saçlarla göreceksiniz. O yüzden kusura bakmayın. <laughs> Ve suç ortağım da geldi. <laughs>
Tabii ki de. Şuraya. <laughs> Tabii ki de yine Özgelerin kafedeyiz. Evet.
İzleyicinin şikayetçi olması çok saçma değil mi? Yani bu hikayenin bir parçası belki bir gün.
<laughs> Süper. Evet, kahvelerimiz bu harika kırmızı makineden çıkıyor.
Ve yeşil montum var.
Evet, gel tokuşalım birazcık. Aa!
Kulak deldirdikten sonra minik bir sürprizimiz de var. Aslında ben size daha önce Instagram'dan paylaşmıştım Özge'nin çok güzel bir markası olduğunu. Oradaki trench coatlardan birini giyeceğim. Fotoğraf çekeceğiz. Zaten size de çekeriz. Piercing işini minnacık askıya aldık. Çünkü yine sarı piercing yokmuş. Belki bulursak.
Çünkü Sıla sarı piercing takmak zorunda. Metal olmuyor asla.
Neyse, ona bir karar vereceğiz. Bir antikacıya gidiyoruz. Eğer açık bulabilirsek. Bir de Özge'nin trench coat'unu giymeye gidiyoruz. Ve antikacıya geldik. Çok güzel. Her şey çok güzel. <laughs> Özge hemen bir şey buldu.
Buldum.
Gözü o kadar iyi ki hemen seçiyor. Antikacı çıkarmamız bayağı başarılı geçti ama şöyle orayı çekemedim size çünkü çok dar bir yerde. Aldıklarımızı gidince gösteririm. Şimdi ben birazdan trench coat'u giyeceğim ama önce biraz mağaza turu. Bu arada ben de buradayım. <laughs> Çok güzel. O kadar tatlı bir yerdeyiz ki bize böyle su, çay filan ikram ettiler beklerken.
Ve mankenlik aşamaları. Bu arada trench coat harika. <laughs> Ben sadece duruyorum.
Stylingini ben yapıyorum.
Evet.
Stylist benim.
Stylistimiz Özge. Belki bu akşam siz videosunu diyorum, fotoğrafını görürsünüz. Ve çok uzun uzun gösteremedik fotoğrafları nasıl çektiğimizi. Biz Ground Zone'daydık ve doğal olarak insanlar gelip gidiyordu. Onları da rahatsız etmemek adına çalışanların yardımıyla sadece kendi fotoğraflarımızı çektik. <laughs> Bir sürü bir sürü bir şey <laughs> yaptık ama kulağa deldiremedik. Şimdi gidiyoruz. Böyle ucunda hafif taş olan ve birazcık <laughs> gümüşü belli olan bir şey okey dedim. Gidip tragus deldiriyoruz şimdi. Kamerayı Özge'ye verdim. Kulağım delinirken çekecek. Gerçi alışkınım, öyle çok korkmuyorum ama burada ilk defa deldireceğim.
Korkuya korkuya.
<laughs> Normalde Taksim'de bir yerde deldiriyorduk ama şimdi böyle Nişantaşı'nda bir yerde deldireceğim.
Ama hikayesini de anlatalım.
Evet.
Taksim'de deldirdiğimiz kız, burada deldireceğimiz çocuğun kız arkadaşıymış.
Erkek arkadaş. Hayır. <laughs> Kız erkek arkadaşı buradaki.
Aynen işte. <laughs>
<laughs> Biraz heyecanlıyım.
Var mı başka piercingin? Var.
Oo.
Olmaz mı?
Ha, tamam. Yani acı, Ruth
Dedim ya.
Kız
nasıldı?
Kız arkadaşımız deldi.
arkadaşım hepsi bütün kulağın deldi yani. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hülya mı yaptı hepsini?
Yok hayır.
Çoğunu o yaptı.
Şu iki tanesini başka bir yerde yaptırmıştım.
<laughs> Birden konuya odaklandı.
Aa. Evet.
Nasıldı?
Hiç hissetmedim.
Değil mi?
<laughs> A'yı sadece efektif olarak verdim.
Bitmedi henüz. İki aşamalı bir
Hı.
Geriye çekeceksin değil mi?
şey. Evet. Konuya bayağı hakimiz.
<laughs> Kaç tane var? 9 tane deliğim var sanırım.
Evet, kulağını görünce konuya <laughs> hakim oldum.
<laughs>
Canım misafirimiz var.
Taşlıydı değil mi?
Evet, taştı.
Tamam.
Hülya'nın eli hafif ama senin de elin hafifmiş. <laughs>
Yani genelde öyle söylüyorlar. Ben bunu başlarda şey sanıyordum, hani acıyla alakalı ama tamamen el hassasiyetiyle alakalı bir şeymiş aslında. Buraya korkarak geliyorlar sonra. <laughs> Ben burada bayağı psikolog gibi.
<laughs>
<laughs>
Şey bak bitti gibi. <laughs>
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten acımadı. Ben A efektini öyle ortama uysun diye verdim. Şöyle göstereyim. Aa, bence çok güzel oldu.
Bence de çok hoş oldu.
Aynadan bakalım. <gasps> Çok beğendim. İkinci günden günaydın. <laughs> Bugün masa başındayız. Ben çalışıyorum. Zaten hep home office'tim. Hazal da home office. Birlikte bugün bol bol çalışacağız. Sonrasında belki birkaç işimiz var. Dışarı çıkabiliriz. Biraz masa başında, biraz kahvaltı, <laughs> biraz yemek. Bol bol kahveli bir gün olacak. Siz de burada olun istedim. O zaman günün devamında görüşürüz. Biraz çalıştık. Şimdi tıkınmaca arası.
Biz mesaileri bitirdik, bilgisayarları kapattık. Havanın biraz güneşli olmasından faydalanıp birkaç alacağımız bir şey vardı. Çıkıp onları halledeceğiz. Orada da zaten biraz biraz çekerim. Sonra da eve geldiğimizde günü kapatırız. Bu vlog da böyle bitmiş olur. Ben zaten size orada da çekerim. O zaman orada görüşürüz.
Evde çok birlikte olamadık diye, kamerayı açamadık diye en azından şimdi bol bol açayım, ne yapıyoruz birlikte yapalım dedim. Size çok güzel bir şey göstermeye geldim. Şimdi hep bana diyorsunuz ya Sıla, işte diş fırçasında farklı alternatifler var mı fiyat performans açısından. Şimdi ben bu aralar Humble'ınkini kullanıyorum. Bu mavi olanını. Çok memnunum. Sonra mesela La Beauty and Plant, yanlış söyledim. Colgate'inki var. Bir de bence fiyat performans açısından Watsons'ınkine bakabilirsiniz. Çünkü indirimde 8 liraya düşüyor. Hem doğayı koruyup hem dişlerimize iyi bakabiliriz. Tchibo'nun mutfak ürünlerini bayağı beğeniyorum. Ne almaya geldik derseniz pişirme matı alacağız. Bende vardı, şimdi Hazal da almaya geldik. Ve ben şöyle şeyleri bu arada çok seviyorum. Siz de kendi yiyeceklerinizi taşımak için kendinize böyle güzel kaplar alabilirsiniz. Bir tane daha bir şey göstereceğim. Bu çok güzel. Ben eğer evde olmasam, çıkıyor olsam böyle alternatifler tercih edebilirdim. Pişirme matını bulalım. Tekrardan göstereceğim size. Ve bulduk. Şöyle, bunu tekrardan yıkayıp kullanabiliyorsunuz ve bu sayede atık oluşturmamış oluyorsunuz. Ama hani böyle farklı ihtiyaç durumlarında da aslında plastik içermeyen ürünleri tercih edebilirsiniz. Ama tabii bu çok kullanımlık. Bunu alıp çıkıyoruz. Bu arada ben çok uzun zaman önce D&R'dan almıştım benim Trendix termosumu. Burada da Tchibo'da da var. Aynı rengi hem de. Ben çok memnunum. Siz de bakabilirsiniz. Biraz fiyatları artmış ama o da ömürlük bir ürün. Şimdi birkaç marketsel durum. Ev ihtiyaçları. Şurası ne kadar güzelse şuradaki paketleme de o kadar üzücü değil mi? Bu ürünlerin zaten kendi dış kabukları var. Plastik ambalaja ihtiyaçları yok. Şu bardakları ve şunları size göstermiştim. Bunların böyle kupa versiyonları da var ve bunlar geri dönüştürülmüş camdan olan seri. Evinizde ihtiyaç varsa bunlara da bakabilirsiniz. Yerel markaları büyük marketlerde görmek inanılmaz keyifli geliyor bana. Mumolar çok güzeller. Bunları işte streç film yerine ya da buzdolabı poşeti yerine kullanabilirsiniz. Bayağı başarılılar. Birkaç tane daha göstereyim. Şu mesela dev boyu. Bunlar beni bayağı mutlu ediyor buralarda görmek. Daha çok insana ulaşması demek çünkü. Biraz da kitaplarla zaman geçirelim. Bu arada ben çok severim böyle D&R Remzi gezmeyi. Kitapları sadece böyle bakmayı, hangisi bana uygun diye seçmeyi. Hepsini birden tabii ki de almıyorum. Okuyacağım sık aralığa ve sıklığa göre alıyorum ama bu kitabı çok uzun zamandır istiyordum. Tek bir tane kitap içinde hani kargo yapmamıştım. Şimdi geldim ve aldım. Böyle.
Her kadın belli dönemde tatlı krizine girer. Bense her zaman. Biz eve geldik. O zaman bugün de bitirdiğimize göre ben bu vlogu kapatıyorum. Çünkü muhtemelen akşam ders çalışırız, bir şeyler yer içeriz <laughs> falan. Bayağı da yorucu bir gün oldu. Umarım sizin için de keyifli bir vlog olmuştur. Başka vloglarda görüşürüz.